Türkiye zengin bir ülke. Çünkü bu topraklar yüzyıllardır iyiliğin mayasıyla yoğruldu. Yeter ki doğru ellerde olsun. Ama yapmadılar. Kimseyi düşünmediler. Bunca yıl yalnızca kendilerine çalıştılar. Milleti unuttular. İşte o yüzden dardayız. O yüzden yoksuluz. O yüzden bu kadar kırgınız. Adalet yok. Eşitlik yok. Uzun zamandır karanlık sardı bu ülkeyi. Ama artık kötülüğün hükmü kalmadı. Çünkü iyilerin vakti geldi. Korkmasınlar. Hayatını yeniden kuran, sözüyle, emeğiyle direnen kadınların vakti geldi. Kaybolmasın gençlerin umudu, öğretmenlerin ışığı, doktorların şefkati. Artık onların vakti geldi. Emin olsunlar, emek verenlerin, alın teriyle kazananların, çiftçinin, esnafın vakti geldi. Artık aç yatmayacak çocuklar, yalnız hissetmeyecek emekliler.
Herkese çayvanlar!
Onların da vakti geldi. Hilal yeniden doğuyor, yıldız yeniden parlıyor. Türkiye'nin, Türk milletinin vakti geldi. Size söz veriyorum. Kötülük mutlaka yenilecek, iyilerin vakti geldi.